Kuytusunda yeşil yamaçlarının muştulara kucak açmışım. Avuçlarında çiğ damlası olayım. Biraz bahar, biraz yağmur, biraz çiçek. Vakit karanlık, vakit huzur. Avluya düştü ay. Pencereleri süsler yıldızlar. Gözlerinin buğusunda gece olayım. Biraz dolunay, biraz yıldız, biraz sessizlik. Depremler yaşarım hayallerimde. Viran olmuş gecelerimde. Uykularının düşü olayım. Biraz yasak, biraz belirsiz, biraz bulanık. Buz tutmuş dünyamda yitirdim yeşilliğimi. Ömrünün hazanı olayım. Biraz kızıl, biraz yitik, biraz hüzün. Yanmışım sensizlik şehirlerimde. Nehir ol gel, sen su ol ben ateş. Narı olayım sevdanın. Biraz alev, biraz kor, biraz kül. Şimşek gibi çarpar rüzgarın. Hırçın okyanuslar kabarır, delerim kayaları. Gözlerinin yaşı olayım. Biraz hıçkırık, biraz mutluluk, biraz özlem. Suskunluğunun çöllerinde susadım sana. Yüreğinin dili olayım. Biraz sevgi, biraz aşk, biraz şiir. Özlemini serpiyorum güne. Zapt ediyorum bedenini. Ben senin ruhun olayım. Biraz huzur, biraz güneş, biraz sen.